Hareketlilik Haftası dolayısıyla ödüllü bisiklet turu düzenledik. Yakınca Spor Adası projemizde devam eden çalışmaları yerinde inceledik. Avrupa Hareketlilik Haftası'nda Gelecek Enerjini Koru temalı etkinliğe katılarak pedal çevirdik. Temizlik İşleri Müdürlüğümüzü ziyaret edip çalışma arkadaşlarımıza kolaylıklar diledik. Çilesiz mahallemizde bulunan esnaflarımızı ziyaret ettik. Malatya Valimiz Sayın Ersin Yazıcı ile ilçe kaymakamımız Kutsal Baytak Hanımefendi'yi belediyemizde misafir ettik. Malatya Valimiz Ersin Yazıcı, ilçe kaymakamımız Kutsal Baytak ve İl Emniyet Müdürümüz Arif Çankal ile Yeşilyurt Yeni Hükümet Konağı inşaat alanını inceledik. Bostanbaşı mahallemizdeki esnaflarımızı ziyaret edip hayırlı bereketli kazançlar diledik. Malatya Valimiz Ersin Yazıcı, İlçe Kaymakamımız Kutsal Baytak ve İl Emniyet Müdürümüz Arif Çankal ile Gedik Kültür Merkezi ve Tekstil Müzemizi gezdik. İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğümüzce teorik eğitimler verilen evlatlarımıza çevre müfettişi belgelerini verdik.